Anne!
Al şunu at. Dışarıya koy. Kış kış kış. Kış. Kapat kapat kapat. O ayıcığın burada ne işi var? Aren içeri gir hemen.
Aren şunları versene. Ver ya. Bu. Aren. Baksana bir. Çok güzel. Gel. İkimizin. Çok güzel. İkimizin. İkimizin. Hayır ver ya. Ben gördüm. Of benim ver ya. İlk ben gördüm. Of. Anne. Anne.
Gidi yaramazlar. Ne oldu Aren? Ne oldu?
Ben diyor.
Neyi vermiyor?
Ben buldum Isla abla benim.
O nereden çıktı Almina?
Camın önünden bulduk. Ne kadar tatlı bak.
Aa, nereden? Hangi camın önünden?
Bu camın önünde.
Ne alaka ya orada bu ayı? Kimin bu?
Bilmiyoruz. Biz oynayacaktık onunla.
Allah Allah. Kimin bu ya? Nereden çıktı?
Hiç bilmiyorum.
Orada ayının ne işi var?
Bir gözü de kırmızı. Çok tatlı.
Ama tam paylaşarak oynayın da.
Hı?
Nereden çıktı? Aren ne yapsın? Ay gözünü çıkardın Aren. Ayının gözü çıktı oğlum.
Aa, içinde bir kağıt var.
Ay ne yapıyorsunuz çocuklar siz?
Bir dakika.
Ayının gözünü oydunuz, evde sağlam bir şey bırakmıyorsunuz çocuklar.
Gerçekten içinde bir kağıt var.
Ne o? Almina ne o?
Aa, bilmiyorum.
Ne yazıyor?
Ben hep sizinleyim. Ha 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 ha.
Bakayım.
Kim bizimle? Kim bıraktı bunu?
Ben hep sizinleyim. Ya mı? Nereden çıktı ya bu ayı?
Bu ayı ne? Ay ne olsun?
Ay, ürpertici geldi bana.
Bir de camın önünde.
Gözü niye yok?
Nasıl ya? Ben istemiyorum.
Anne şu camın önünde mi?
Evet şurada tam orada buldum.
Ben bir bakayım mı? Bir şey var mı orada?
Tam olarak burada bulmuştum.
Orada ayının ne işi var Almina?
Bilmiyorum.
Buraya nasıl gelir ayı?
Cadı teyze olabilir belki.
Nereden çıktı bu?
O koymuş.
Cadı teyze yok artık, kurtulduk biz ondan. Aman alma şunun adını. Nereden çıktı bu ya?
Kim olabilir? Nasıl koyabilir?
Ben hep sizinleyim. Kim bizimle ya?
Bilmiyorum.
Kim olabilir?
Aa.
Bence biz bunu hemen dışarıya bırakalım Almina.
En iyisi. Ben çok korkuyorum çünkü.
Gelin kapıya koyalım, gelin. Kapıyı açın biriniz.
Kimi ise alsın yani.
Ay kapının arkasında bir şey olmasın ya.
İnşallah.
Sen aç. Sen aç.
Ay çok korkuyorum.
Açtım. Ay ay al şunu at. Dışarıya koy. Koy dışarıya. Ay, kış kış kış. Kış, kapat kapat kapat.
Aa.
Kapat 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 kapat. Ay şunu da at. Almina at çabuk.
Olsun yeter.
At. At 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 at. Kapat şu kapıyı. Of.
Güvendeyiz.
Ay strese girdim ya.
Çok korkuyorum.
Ay. Çıkalım balkona da hava alalım. Ay çok strese girdim.
Bence de.
Of. Neydi bu böyle ya? Bu ayıcığın burada ne işi var? Aren.
Ne?
Gördün mü benim gördüğümü?
Evet.
Aren içeri gir hemen. Gel. Gir içeri. Neydi o ya? Ne gördüm ben? Almina. Almina. Az önce ne oldu biliyor musun? Gördüklerime inanamayacaksın. Balkondan aşağıya bir baktım. Of, çok korkunçtu.
Almina, şu an aynadan bir şey görüyorum.
Aynı şey. Hayır. Bu nasıl geldi buraya?
Almina, biraz önce balkondan aşağı baktım da yerde yatıyordu. Çocuklar, hem de kapının önünde nasıl kaçacağız? Saklanın çocuklar. Saklanın. Saklanın. Aren gir içeri. Saklanın saklanın. Girin oraya. Girin oraya. Sakın kıpırdamayın. Gir. Gir Aren. Gir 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 gir. Gir. Ben gidip atacağım dışarıya.
Dikkat et Işıl abla.
Ayıcık. Ben dostum. Ama dışarı çıkar mısın lütfen? Aa, bırakamıyorum. Elimi tuttu, bırakamıyorum. Elime yapıştı. Yapıştı, atamıyorum. Ay.